Sayın ve değerli izleyiciler, 2024 yılı Nisan ayında savunma sektöründe yaşanan gelişmeleri derlediğimiz SASAD Almanak programına hoş geldiniz. Savunma sanayinde her geçen gün yeni başarılarla dünyada önemli bir konuma yükselen ülkemiz 2024 yılı Nisan ayında da bu gelişmelere yenilerini ekledi. Savunma sanayi firmaları ilk 4 aylık dönemde yurt içi ve yurt dışı çok sayıda sözleşme, anlaşma ve ihracat bağlantıları yaptılar. Ayrıca yeni ürün geliştirme ile bu ürünlerin testleri ve teslimatları da başarıyla gerçekleştirildi. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. Savunma Sanayi Başkanlığı 2024-2028 dönemi stratejik planı kamuoyu ile paylaştı. Hazırlanan stratejik plana göre 2028'de savunma sanayisindeki yerlilik oranı %85'e çıkarılacak. Hedef 2028 yılı sonu itibariyle 6 milyar 12 milyon 730 bin 523 TL'lik bir ekonomi oluşturmak. Savunma Sanayi Başkanlığı 2024-2028 dönemi stratejik planını açıkladı. Buna göre 2028'de savunma sanayisindeki yerlilik oranı %85'e çıkarılacak. Türkiye'nin savunma ve güvenlik ihtiyaçlarını teknolojik üstünlüğe ve küresel rekabet yeteneğine sahip çözümlerle karşılayarak savunma sanayinin sürdürülebilirliğini sağlamak misyonuyla hazırlanan planın vizyonu ise yenilikçi ve rekabetçi teknolojiler ile barışa hizmet eden küresel bir marka ve değer haline gelmiş Türk savunma sanayine kavuşmak olarak belirlendi. Türkiye'nin 2024-2028 yılı savunma sanayi stratejik planının oluşturacağı ekonomik değer ise 2024 yılı 837 milyon 52 bin, 2025 yılı 1 milyar 38 milyon 608 bin, 2026 yılı 1 milyar 191 milyon 381 bin, 2027 yılı 1 milyar 370 milyon 150 bin, 2028 yılı 1 milyar 575 milyon 601 bin 373 Türk lirası olmak üzere 6 milyar 12 milyon 730 bin 523 TL olarak tahmin edildi. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın X hesabından yapılan paylaşımda 2024-2028 stratejik planımızı sürdürülebilirlik üzerine inşa ettik. Sektörel gelişimde rekabetçiliği ve sürdürülebilirliği sağlamak için ihracat, çift kullanımlılık ve finansal yönetim alanlarında iyileştirmeye odaklanıyoruz. Geleceğe yön verecek teknoloji ve yetenekleri milli imkanlarla geliştirmek için bugünün ve geleceğin teknolojilerini geliştiriyor, savunma sanayi ekosistemini güçlendirecek faaliyetler icra ediyoruz. Kurumsal ve sektörel kapasitemizi iş hayatındaki değişim ve dönüşümü de gözeterek geliştiriyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın savunma sanayinde tam bağımsız bir Türkiye vizyonuna emin adımlarla ilerliyor, geleceğin savunma sanayini bugünden inşa ediyoruz denildi.
2023 yılını 5,5 milyar dolarlık ihracatla kapatan Türk savunma ve havacılık sanayi sektörü, 2024 yılının ilk 3 ayını 1 milyar 2 milyon 559 bin dolarlık ihracatla kapattı. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre %6,5 oranında düşüş olarak rakamlara yansıdı. Türk savunma ve havacılık sektörü 2024 yılının Mart ayında 370 milyon 654 bin dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Türkiye'nin Mart ayında gerçekleştirdiği 22,5 milyar dolarlık genel ihracattan Türk savunma ve havacılık sanayi sektörü %1 pay aldı. 2024 yılının ilk 3 ayında 1 milyar Amerikan doları ihracat gerçekleştiren Türk savunma ve havacılık sanayi sektörü 2023 yılı ilk 3 aylık dönemine göre %6,5 düşüş yaşadı. 2023 yılını 5,5 milyar dolarlık ihracat rakamıyla kapatan sektörün bu alanda yıllık 6 milyar dolar ve üzeri bir bantta tutunabilmesi için ayda 500 milyon dolar ihracat yapması gerekiyor. 2024 yılının ilk 3 ayı itibariyle ise aylık ortalama 333 milyon dolar olarak gerçekleşti. Şimdi Nisan ayı içerisinde savunma sanayisindeki gelişmelerin yanı sıra fuar, sergi ve etkinlikler ile firmalarımızın imzaladığı anlaşmalarla ilgili haber turumuzu ekranlara getiriyoruz. Türkiye'nin 4. Milli Savaş Gemisi TCG Kınalıada 4,5 ay sürecek Japonya seyri için İzmir'den uğurlandı. Foça'dan Japonya'ya doğru yola çıkan korvet 20 ülkeyi ziyaret edecek. Deniz kuvvetleri unsurlarıyla eğitimlere katılacak olan korvet ayrıca deniz haydutluğu ile mücadele kapsamında Birleşik Görev Gücüne destek sağlayacak. Afrika ülkesi Burkina Faso Akıncı TİHA'yı kullanıma aldı. Daha önce Bayraktar TB2 SİHA'da tedarik eden Burkina Faso, Akıncı TİHA'lar ile birlikte Teber ve HGK ile MAM-T ve MAM-L gibi Türk yapımı akıllı mühimmatları da teslim aldı. En az 2 adet Akıncı TİHA tedarik ettiği görülen Burkina Faso'nun nihai aşamada kaç adet hava aracı tedarik edeceği henüz belirsizliğini koruyor. Afrika'da Burkina Faso gibi birçok ülke parçalanmalarını önlemek ve masum vatandaşlarını korumak için savunma kabiliyetlerini Bayraktar TB2 SİHA ve Bayraktar Akıncı TİHA ile güçlendiriyor. Aselsan, Baykar, Otokar ve TUSAŞ 9-14 Nisan tarihlerinde Şili'de düzenlenen Uluslararası Havacılık ve Uzay Fuarı FIDAE 2024'te ürünlerini sergiledi. Şili'nin başkenti Santiago'da 9-14 Nisan 2024 tarihlerinde düzenlenen Uluslararası Havacılık ve Uzay Fuarı FIDAE 2024'de Türk firmaları yoğun katılım sağladı. Aselsan, Otokar, TUSAŞ ve Baykar'ın çok çeşitli yeni teknolojik ürünlerle katıldığı fuarda farklı ülkelerin heyetleriyle görüşmeler gerçekleşti.
Asya Pasifik'in en büyük ulusal güvenlik etkinliği Milipol Asya Pasifik'e katılan Redcon Defense, fuar kapsamında çeşitli görüşmeler gerçekleştirdi. Milipol Asya Pasifik fuarına kamu ve özel sektörden 350'den fazla uluslararası firma ile 10.000 güvenlik sektörü temsilcileriyle katıldı. Aselsan, Latin Amerika ülkesi Şili'de ofis açtı. Aselsan'ın Latin Amerika'da uzun dönemli büyüme stratejisi ve ihracat potansiyeline büyük katkı sağlayacak olan Latin Amerika ofisi, Şili'nin başkenti Santiago'da düzenlenen törenle açıldı. Uzay ve Savunma Teknolojileri, Savunma Sanayi Başkanlığı ile elektronik harp alanında 12 milyon 840 bin dolarlık sözleşme imzaladı. Şirketin payının 6 milyon 420 bin dolar olarak açıklanan anlaşmaya göre sipariş kapsamında teslimatlar 2025 yılında gerçekleştirilecek. Uzay ve Savunma Teknolojileri bir sözleşme açıkladı. Bir uydu firmasından uydu yer istasyonu sistemlerine yönelik 1 milyon 666 bin 179 avroluk sipariş aldı. Kamuoyu aydınlatma platformuna açıklama gönderen SDT, ismi verilmeyen bir yurt dışı yerleşik firmadan uydu yer istasyonu sipariş aldığı ve sistemin 2025 yılında teslim edileceği belirtildi. Altınay Teknolojileri grup firmalarından Havacılık Teknolojileri Anonim Şirketi ilk yurt dışı sözleşmesini imzaladı. Milli Muharebe Uçağı ve Hürjet başta olmak üzere Türkiye'nin hava platformlarına iniş takımları ve alt sistemleri geliştiren TAAC Havacılık Teknolojileri ilk yurt dışı sözleşmesini Birleşik Arap Emirlikleri'nin en büyük savunma ve havacılık şirketi Edge Group ile imzaladı. Türk Hava Yolları ve Lufthansa'nın ortak kuruluşu olan Sun Express, Boeing uçuş eğitim simülatörü için Havelsan ile anlaştı. Uçuş eğitim cihazı, Sun Express'e pilot eğitimleri için yüksek kaliteli ve etkin bir öğrenme platformu sağlayacak. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan Adıyaman'a 500 milyon liralık yatırım sözleşmesi imzalandı. Aselsan, TUSAŞ, Roketsan ve Havelsan arasında Adıyaman Deprem Bölgesi Kablo, Konnektör ve Kablaj Üretim Tesisi Yatırımı Ortaklık Sözleşmesi imzalandı. ABD polisi Türk Özel Kuvvetleri tabancası SAR-9 SOCOM'u tercih etti. Sarsılmaz tarafından geliştirilen SAR-9 SOCOM tabancası, Türk Özel Kuvvetleri'nin ardından ABD polisi tarafından da görev silahı olarak tercih edildi. ABD'de iki kez yılın tabancası seçilen SAR-9 ürün ailesinin özel kuvvetler için tasarlanan SOCOM 9 mm'lik tabanca modeli, ABD Teksas'taki Galveston Polis Departmanı'nın görev silahları arasına girdi.
Simmer tarafından askeri ve sivil simülatörler üretilecek. Simsoft firmasının bünyesinde kurulan yeni nesil simülatör üretim, eğitim ve test merkezi Simmer, Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde açıldı. Askeri simülatör ve eğitim sistemleri pazar büyüklüğü 2022'de 9 milyar doları aştı. Bu rakamın 2027'ye kadar 12 milyar doları geçmesi öngörülüyor. NATO tatbikatında Türk yazılımcılar önemli bir başarı elde etti. NATO Siber Savunma Mükemmeliyet Merkezi Koordinatörlüğünde siber kalkan oluşturmaya hedefleyen Kilitli Kalkan 2024 tatbikatı Estonya'nın Tallinn kentinde yapıldı. Yaklaşık 40 ülkeden 4000'in üzerinde siber güvenlik uzmanını bir araya getirdiği tatbikatta kritik dijital altyapılara karşı gerçekleştirilebilecek siber saldırılara ilişkin savunma senaryoları test edildi. Tatbikata katılan Havelsan uzmanları, yapay zekanın siber güvenliği ve ileri seviye zararlı yazılım analizi konularında senaryo ve altyapı desteği sağladı. TürkSat ile Azerkosmos arasında Ku-band uydu kapasitesi işbirliği anlaşması imzalandı. TürkSat Genel Müdürü Hasan Hüseyin Ertok ile Azerbaycan Cumhuriyeti Uzay Ajansı Yönetim Kurulu Başkanı Samaddin Asadov arasında imzalanan işbirliği anlaşması, uydularının kapsama alanı dışındaki bölgelerde Ku-band uydu kapasitesi teminine yönelik anlaşmayla birçok ülkeye hizmet vermeyi hedefliyor. Teknopark İstanbul firması Elektra IC yerli sistem üstü modülü üretti. Teknopark İstanbul'dan yapılan açıklamaya göre radar, kablosuz haberleşme, füze sistemleri, elektronik harp sistemleri gibi alanlarda kullanılmak üzere yerli sistem üstü modülü geliştirdiğini duyurdu. Tek bir baskılı devre kartı üzerinde işlemci, iletişim arayüzleri, bellek blokları, güç yönetimi gibi gerekli tüm birimleri içeren hazır elektronik kart SOM, geniş kullanım alanlarıyla dikkat çekiyor. Nisan ayında Baykar Teknoloji tarafından üretilen Bayraktar DİHA'nın sistem tanımlama testi gerçekleştirildi. Ayrıca TB3 Bayraktar SİHA'larda uçuş testlerini sürdürdü. Baykar Teknoloji tarafından geliştirilen Baykar Bayraktar Kalkan DİHA 30. uçuşunda sistem tanımlama testini başarıyla gerçekleştirdi. Edirne'nin Keşan ilçesinde yer alan Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde 30. uçuşunu gerçekleştiren Bayraktar Kalkan DİHA 14.500 fit irtifaya çıkarak 70 saatlik başarılı uçuş süresini de geride bıraktı. Bayraktar TB3, PT-1'in 27. ve PT-2'nin ise 4. test uçuşu üst düzey performansla bitirildi.
Bayraktar TB3, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen tam yükte kalkış iniş performans testini başarıyla geçti. Nisan ayında savunma sanayinde uluslararası tanıtım rekabetinde ilginç bir görüntü hafızalara kazındı. FNSS firması Almanya'nın Leopard 2 ile yaptığı kule stabilizasyonu testine Türkiye'nin milli içeceği kabul edilen ayran ile yaptığı testle gönderme yaptı. Görüntüler yerli ve yabancı kamuoyunda büyük ilgi gördü. FNSS tarafından geliştirilen Pars 4 8x8'in 35 mm'lik Teber 35 uzaktan komutalı kulesi ile stabilizasyon ve atış testlerinin ayran dolu bardak ile başarıyla gerçekleştirildi. Test, kullanılan ayran dolu bardak dökülmeden tamamlandı. Yapılan bu tanıtım, Almanya'nın Leopard 2 tankı ile yaptığı kule stabilizasyonu testine bir gönderme olarak yorumlanırken, ülkemiz ve dünya kamuoyunda büyük ilgi gördü. Ülkemiz hava, kara, deniz ve siber alanının yanı sıra savunmada 5. güç olarak kabul edilen uzay alanında da yerli teknolojileri hayata geçirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Delta V Uzay Teknolojileri tarafından sonda roketi testi yapıldı. Uzay uygulamalarında kullanılabilecek kimyasal roket motoru geliştiren Delta V Uzay Teknolojileri, sonda roket sistemi ile ilk testini yaptı. Firma resmi sosyal medya hesabından uzay uçuş testinin görüntülerine yer verdi. Son paylaşılan denemede Source'un ulaştığı irtifaya ilişkin herhangi bir bilgi açıklanmadı. Ancak daha önce Roketsan yetkililerince açıklanan bilgilerde 2024 hedefi 100 kilogram yükle 300 kilometre irtifa hedefine ulaşmak olarak paylaşılmıştı. Firmanın ürettiği Source roketi 2023 yılındaki bir testte hibrit itki sistemindeki ikinci kademe yakıtı uzay ortamında ateşlenmiş, böylece 100 kilometre irtifayı geçerek uzayda ateşlenen ilk hibrit sistem unvanını kazanarak tarihe geçmişti. Türkiye ile Irak arasında başta savunma, askeri ve teknoloji olmak üzere 26 farklı alanda işbirliği anlaşması imzalandı. Türkiye ile Irak arasında, Irak Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arasında su alanında işbirliği çerçeve anlaşması ve stratejik çerçeveye ilişkin mutabakat zaptı ile ayrıca 24 işbirliği anlaşması imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Irak Başbakanı Muhammed Şia es-Sudani, Irak Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arasında su alanında işbirliği çerçeve anlaşması ve stratejik çerçeveye ilişkin mutabakat zaptına imza atarken iki ülke arasında farklı alanlarda ayrıca 24 işbirliği anlaşması imzalandı. Değerli izleyiciler, 2024 yılı Nisan ayında savunma sanayimizdeki gelişmeleri sizlerle paylaştık. Yeni güzel haberler ve başarılarla Mayıs ayı Almanak 2024 bölümünde buluşmak üzere.